<clears throat> Şimdi şurayı kapatalım usta. Evet, bekle. İlk başta bir şu yayını paylaşayım, bekleyin ya. Amına koyayım. Ne gelmiş ne aynı şeyler amına koyayım. Hep aynı şeyler. Hay amına koyayım. Bu ne? Ha güzel demiş, tamam. Tamam şimdi şu yayını paylaşayım hemen. Aa şey varmış lan, tekli başlangıç coşku kupası girsek mi? Girilebilir. Şimdi şu yayını paylaşayım hemen. Nerede? Gençler girelim mi ya? Sarar şimdilik. Ne veriyormuş? Coşku veriyor, gireriz ya. Normal maç girmekten iyidir. Tamam hadi girelim. Coşku kupası kuralları, gelişme kuralları. Ya amına koyayım, şey yaş sınırı falan varmış, sikerim. Fortnite benim yaş sınırımı nereden bilecek? Tamam. Evet hadi bakalım. Çok geç başladık almadı ya. Bir saat falan kalmış amına koyayım. Saat 17'ye kadar, saat kaç? Amına koyayım yarım saat falan kalmış. Hayır lan daha var. Saat 6.30 değil mi şu an? Saat 8'e bitiyor. Daha var anasını bu kadar vakit var daha. Şu amına siktiğim saate bir çıkartayım. Neyse şimdi biraz tryhard oynayalım çünkü şeydeyiz. Turnuvadayız. Hayret ben fazla küfür etmedim bugün. <laughs> Abicim 20 ping ne? Oo adamlar Nintendo Switch kartı var. Hay amına koyayım. Hadi ben şu telefonu susturacağım ya. Yayın yayın böyle dı dı sesler gelince sinirim bozuluyor.
Tamam, telefon böyle kalsın usta. Sessiz alıyorum. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Siktim telefonuna hiç bakmadan oynayacağım hadi. Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım. Sikecekler beni ama. Pusarak oynarsak fazla puan kasamayız. Adam öldürdüm de biraz puan kasalım. Masayı ne güzel topladım amına koyayım. Hiç dağınık yer yok. Usta benim bir şeye bakacağım, bekle. İyi, tamam. <clears throat> Hiç silah yok. Helal. Silah yok lan. Heh. Al işte. Ha, efsane yoktu. Nerede lan kutu? Kutu nerede? Heh, burada. Hadi güzel bir şey çıkart. Ay tamam. <clears throat> İyi bir şey çıktı, tamam. Alınır. Hadi herkes burada var ya. Abi bir puan aldık şimdi yani GG. Çok kişi burada. Ya. Ya oğlum. Ping inse var ya çok iyi olacaktı. Ping var biraz ya. Bakın ne kadar geç açılıyor. Çok geç açılıyor. Çok geç açılıyor usta. Kötü. Hay var şimdi bir yandan tararsa var ya adam var ya söverim. Yürüme sesi geliyor lan. Amına koyayım orada. Ananı sikeyim, yanlış yere sıktım. Kaç kaç. Al şunu usta. Bot lan bu. Bot gibi oynuyor. Lan bir de sezon 7, ay sezon 8 şeyim var lan. İnsan utanır amına koyayım. Ulan ben niye sıkamıyorum lan? Ay amına koyayım sana sniper atmasam var ya. Gördünüz mü? Sniper at. Sikerim ananı. Siktir git şimdi oyundan. Yarrak kesin şu an hiç böyle. Cool scope. Alacak şey var mı? Yok. Anasını siktim yerine cool scope attım amına koyayım.
Gel baba gel, senden bir şey alalım da göre tamamlayalım. Ne alalım? Al şunu kanka ya. Bu ne amına koyayım? Ama bizim şunu almamız lazım, doğru. Hayır paramız yok, ananı sikeyim. Görev vardı ya. İyi lan, kullanılır aslında. Pusmak için işe yarar. Ya bırak amına koyayım, bırak. Abicim ya, ananı sikeyim adam. Balık ne yapıyorsun balık? Fişiyor mu ne yapıyorsun? Fişiyor mu? <laughs> Fiş. Fişiyor mu? Fişiyor. Aa adam geliyor. Amına koyayım kör oldum ya. Lan mermi yok ya. Ananı. Sonra bakayım anasını nasıl sikiyorum bize. Ananı sikeyim. Abi ya pompalı mermi yok ya. Lan tarama orospu çocuğu. Tarama. Siktir git şimdi oyundan orospu çocuğu. Amına koyayım mermi bitti ya. Ya ben sikerim artık, Twitch'e geçiyorum yeter amına koyayım. Amına koyayım. Abi de yorum yaptı amına koyayım. Kim bu? Hızlı zambak sever mi piç? <laughs> Usta sen gelene kadar var ya iki adam öldürürüm. Turnuvadayım şu an. Hassasiyet çok mu hızlı amına koyayım? Bana mı öyle diyor? Sikerim amına koyayım. Düzgün şarkı yok. <laughs> Balık nerede amına? Az önce şurada balık vardı bir tane adam vardı. Kaç tane aldı piç? Ananı sikeyim bak fişi. Orospu çocuğu fişi. Götünü sikeyim. Bak şimdi izle. Amına koyayım senin orospu.
O öldürmüş lan, ananı sikeyim. Bu beni var ya siker amına koyayım. Hiç bırak, siker beni bu. Harbi siker beni bu, bırak. Ellediğim gibi siker beni. Bu adam beni domaltır amına koyayım. Kaç kaç. Şu 25 alıp kaçacağım hemen. Spiderman. Ah siktir, oraya kadar gitmiyor. Adam var siker de beni. İlk maçtan 7 puan, iyi, gayet iyi. Hadi amına koyayım, şimdi düş ölmek istemiyorum. Ananı sikeyim senin ben. Lan burada düşünde ölmüştüm amına koyayım ya. Hadi lan şurada hiç düşmeden 5 kere zıplama görüyoruz hadi. Kaç. <clears throat> Hadi oldu. <laughs> Spiderman. <laughs> Şimdi ananı sikeyim. 60 seviye olduk lan gayet iyi, tamam iyi. Basayım ya. Bas gitsin amına koyayım. Şey var çekmiş. Şurada bir kalkan falan bulsak da iyi olacak. Hadi şu pompayı değiştireyim artık, sikeceğim ha. Hiç pompalı yok oyunda. Gri pompalı oynuyor zaman oyun bitti. Hadi amına koyayım, hadi hadi hadi. Uf, amına koyayım yine fare gitti amına koyayım, fare gitti. Sadece klavye çık şu an, bekle. Ya amına koyayım senin ben PlayStation gibi. Hay amına koyayım, gir şuraya ya. Uf. Kaldı amına koyayım, hadi ya. Amına sikeyim. Şimdi ben PlayStation'a mı söveyim, fareye mi söveyim amına koyayım? Siktim seni amına koyayım, hadi heh, düzeldi. Şunu bas tuta en azından. Oğlum yorumlar niye geç geliyor bana? Heh. Lan bedava gerizekalı. Bedava bedava. O ne paralı olur mu ama bedava, bedava. Amına koyayım. 2 puan daha geldi. Oo iyi. Al bunu. Ananı sikeyim ben. Tamam.
Oğlum acaba benim bu videolar niye bu kadar az, yayınları falan niye bu kadar az izleniyor? Şeyden dolayı olur mu acaba, küfür ettiğimden dolayı? O yüzden size acil kendime çekip düzen vereceğim. 5 saat yayın yapacağım şimdi amına koyayım. Amına koyayım bu ne? Ay amına. Hadi bir de birinci olsak var ya. Benim buradan acil çıkmam lazım. Burası çünkü birazdan dolacak. Buraya herkes gelmeye başlayacak artık. <laughs> Amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin ben. Lan ananı sikeyim. Ananı sikeyim, düşme aşağı düşme. Ya oğlum yoruma bakacağım diye durdum amına koyayım. Ha, arkada adam var, yarraydık. Oğlum ne tarıyorsun orospu çocuğu? Öldürdüm orospu çocuğu. Orospu çocuğu nasıl tarıyor bot ya? Bas bas bas. Ananı sikeyim, adam geldi. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım lan. Nasıl girdi oğlum hemen 5 dakikada? Donuyor mu? Dur bakayım mı? Dur bakayım mı? Ay amına koyayım, altıma sıçtım. Korktum amına koyayım, adam arkamdan bir anda geldi. Şimdi bakayım yayına bir. <clears throat> İlk kaça veriyor bu rekabet şeyi? 250 veriyor. Oturum sıralaması kaç biz? 150 euro yarraydık amına koyayım.
Oh, altıma sıçtım amına koyayım ya. Adam bir anda arkamdan çıktı, sıçtım altıma amına koyayım. Korktum. Altıma sıçtım amına koyayım ya. Adam bir anda arkamdan çıktı, sıçtım altıma amına koyayım. Bu kim amına koyayım? Aleykümselam. Kanka ben de şu an yayın kasmıyor. Aleykümselam. Sinirim bozuldu amına koyayım. Nereye atlayalım? Amına koyayım, atla gitsin şuraya ya, sikerim. Rush oynayacağım. Pusmak yok. <clears throat> Ananı sikeyim. Ping var herhalde. Ping var. Heh, tamam. Ananı sikeyim. Loot yoksa var ya. Al işte. Orospu çocuğu. Aha geldi adam. Siktir git oyundan piç. Lobi çek.
Siktir git oyundan sen de lobi çek. Hepiniz lobi çekin amına koyayım. Ah. Senin ben götünü sikeyim oyun gibi he mi? Ya sen beni <laughs> amına koyayım, sen beni nasıl görüyorsun oradan ya? Ay amına koyayım ya. Bu kim lan? Dark Mask kim amına koyayım? Sen kimsin lan? Kanka sen kimsin? Tanıyamadım. Aa, Çağan abiymiş ya. Çağan ne yapıyor kanka? Ay amına koyayım. Şu siktimin kazmasını da işte ben bir kazma sağlık amına koyayım. Ha sikeyim, yanlış şey aldım. <sighs> Hadi amına koyayım hadi. Sikeceğim ha, niye 0 puan yazıyor? Ya sikerim bak, ben turnuvadayım şu an amına koyayım. Diyeceğim ama 0 puan yazıyor ya. Amına sikeyim oyunu, hadi gir amına koyayım, hadi gir ya. <clears throat> Hay sikerim bak şimdi ha. 0 puan ne amına koyayım ya. Sikeceğim artık ama sinirim bozuldu amına koyayım ya. Nereye atlayalım usta? Şu telefonu kapatayım yine. Atlayalım şuraya, sikerim amına koyayım. Şurası niye boş lan? Ha. Gel senin yanına atlayayım, gel seni sikeceğim, gel gel. Gel sen gel. Amına kodum yavşa. Orada silah var mı? Yok. Ha şurada var. Siktim ananı, gel. Amına koyayım. Mermiler oldu. Ay ananın amına koyayım ya. Orospu çocuğu kaç mermi sıktın, bir adam öldüremedim mi? Aha. Lan al şu silahı, sikerim bak. GG. Loot yaptım 5 dakika. Amına koyayım, siktim işini, düzgün bir şey çıkartmaz ya kutusu. Amına koyayım. Lan az önce 4 puanlı, ne ara 1 puan indim. Sikeceğim ha. Amına siktim öyle bug'lı ya. <clears throat> Ya hadi rush oynuyorum artık, sikerim ya. Nerede adam? Rush amına, ölürsem ölürüm. Heh, burada. Rush oynuyorum full amına koyayım, umurumda olmasın. Hangi evde, bu evde mi? Bu evde mi? Bu evde, bu evde. Pusuyor. Pusuyor. Yok bu evin içinde amına koyayım. Burada burada. Ya lan bende de o kadar akıl var değil mi orospu çocuğu? Bu adam beni sikecek ama. Orospu çocuğu. Bu adam beni siker. Kaç. Domaltır beni orospu çocuğu, baksana. Bak beni domaltır bu piç. İyi oynuyor piç. <sighs> Amına koyayım. Sikerim ben şimdi yayını kapatıyorum. Saat kaç? 7 olmuş saat. Ben saat 9 gibi falan yayın açarım şimdi. Kimse gelmiyor amına koyayım.